He. A. ISO. Bu sözler tüm düşmanlara gelsin. Beni kıskananlara gelsin he. Sakın korkmayın. Ben buradayım. He. Korkma yakmam korkma yıkmam kafana da sıkmam. Korkak olma savaş burada ölürsün yolun sonunda. Korku nedir bilmem korksam çıkmaz yola girmem. Seni vurunca kanını yerden silmem silmem. Korksan ölürsün korkma öldürürsün. Bana güven çevirmem hiçbir dümen. Silah al eline benle kal. ISO kim diye sorma çünkü benim o kral. Kral kral. Vur vur kazan çıkar önüne sazan. Sen o mafya sızan yazan çizen hepsi bizden. Benim orta parmağımla Giden giden kalan kalır kendini güçlü sanır. Oysa en güçlü kraldır. Kaldır kaldır kolları tankla dümdüz yaparım yolları. Düşmanın olur bu sonları. Ortaya çıkar kirli pası donları. Ortaya çıkar kirli pası donları. Konuştuklarım bana gürültü. Benli senin yüzünde var hüzüntü. Fazla konuşma lafların kusuntu. Kulağını kesip veririm eline olursun sağır. Ne kadar istiyorsan bağır çağır. Yersin yumruğu yine de ağır ağır. Çabuk yeme boğazında lokma kalır. Nefes al su içerken çünkü burnun tıkanır, burnun tıkanır. Hey hey. ISO. Hey. A.
بساخاري تجارة سركاوة خيا كفارة لسقي بوجه خجناك مرحبا تسلا أبي تدينا يا صبارة من نازك نازرين قناني باش يا كجي لقول خيم الرابع أتدي سيني بسينك خلي خد وسينك برفع قراري از خنابه أما ده أجمل.